Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kuş mu gördün oğlum? Kuş mu gördün? He? Gerçekten mi? Nerede? Nerede oğlum? Nerede? Hadi göster, onunla konuşalım. Gelsin buraya konsun. Oğlum? Nerede? Nerede kuş? Şş, nerede kuş? Nerede? Nerede? Nerede kuş? Şşt. Hani bakayım. Hani nerede oğlum? Şşt. Hani nerede bakayım? Şşt, nerede bakayım? Ne oldu? Nerede? Odaklandın mı sen ona?